13. yüzyılda bir beylik Türkçeyi resmi dil ilan ediyor ve bu karar yüzyıllar sonra bile konuştuğumuz dilin temellerini oluşturuyor. İşte bugün Anadolu'nun en ilginç dönemlerinden birini, İkinci Beylikler dönemini konuşacağız.
Bu gerçekten çarpıcı bir başlangıç noktası. Özellikle o dönemde Farsça ve Arapçanın hakimiyeti düşünülünce.
Evet ve düşün ki bu karar 1277'de alınıyor. Karamanoğlu Mehmet Bey'in bu cesur adımı aslında çok daha büyük bir değişimin başlangıcıydı. Peki sizce neden böyle bir karar almış olabilir?
Bu sorunun cevabı sanırım kültürel kimlik ve siyasi bağımsızlık arasındaki ilişkide yatıyor. Karamanoğulları kendilerini Anadolu Selçukluların varisi olarak görüyorlardı. Peki ya denizcilik faaliyetleri? Özellikle Aydınoğulları'nın bu alandaki başarıları dikkat çekici değil mi?
Oh evet. Umur Bey döneminde öyle bir donanma kurmuşlar ki Venedik ve Ceneviz gibi denizci devletlerle boy ölçüşebilir hale gelmişler. Şimdi size bir soru. Osmanlı donanmasının temelini hangi beyliğin donanması oluşturmuştur?
Bu çok ilginç bir soru. Karesioğullarından bahsediyorsunuz sanırım.
Aynen öyle. Karesioğullarından devralınan donanma Osmanlıların Rumeli'ye geçişinde kritik rol oynamış. Ve düşünün ki bu sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda kültürel bir köprü görevi de görmüş.
Yani aslında bu beylikler dönemi görünüşteki siyasi parçalanmışlığa rağmen müthiş bir kültürel zenginlik yaratmış diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Ve şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu dönemde evlilik diplomasisi de çok önemliydi. Mesela Germiyanoğlu Süleyman Şah'ın kızını Yıldırım Bayezid ile evlendirmesi. Çeyiz olarak verilen topraklar bugünkü Kütahya, Tavşanlı, Simav bölgelerini kapsıyordu.
Well, bu diplomatik evlilikler gerçekten akıllıca bir strateji gibi görünüyor.
Ve şimdi size son bir soru. Bu beylikler döneminde en uzun süre ayakta kalan beylik hangisiydi biliyor musunuz?
Ramazanoğulları olmalı. 1353'ten 1608'e kadar, yani yaklaşık 255 yıl varlığını sürdürmüş.
Tam olarak. Ve bu uzun ömürlülüğün sırrı belki de onların diplomatik yeteneklerinde yatıyordu. Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı himayesine girdiler ama tam olarak 1. Ahmet dönemine kadar özerk kalmayı başardılar.